Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir pazar sabahında e, terasımızda temizlik yapacağız. Kümeslerimizi temizleyeceğiz. E, bayağı bir kirlenmiş. E, halıyı aşağı atacağım. Terastan aşağı. E, oradan bir e, temizliğini yapacağız, yıkayacağız. Terasımızı temizleyeceğiz. Kümeslerimizi temizleyeceğiz. Bugün pazar gününü bir temizliğe ayırdık. Kirlenmiş. Uzun zamandır yağmur da yağmadığı için ve e, hafta sonları da pek müsait olamıyorduk yaz günü. E, şimdi inşallah bugün bir fırsat bulduk. Temizliğini yapacağız. Hem de kümeslerimizden de video atamıyoruz arkadaşlar. E, yoğun ilgi ve alakanızdan dolayı teşekkür ederim. E, çekilişlerden dolayı e, bir türlü e, kümeslerin videolarını atamadık. Arkadaşlar bugün bu halıyı temizleyeceğiz inşallah. Aşağıda yıkayacağız, çırpacağız. Terasımız bayağı kirlendi. Bunları da buranın da temizliğini yapacağız inşallah. Sizlere ara ara bu temizliklerden paylaşım yapacağım arkadaşlar. Şimdi biz temizliğe koyulalım.
Evet arkadaşlar, halımızı da aşağı attık. Dürdük, hemen attık. Ve videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, halımızı kaldırdık, ızgaralarımızı yıkıyoruz. Terasımızı temizliyoruz. Yuvarlıklarımızı böyle tel sürgüyle sürtüyoruz. Yemliklerimizi, terasımıza genel bir temizliğimiz başladı arkadaşlar. Devam ediyor temizliğimiz. Evet arkadaşlar, halımızı da arka bahçeye serdik. Terastaki halımızı da yıkıyoruz bu şekilde. Temizlik devam ediyor.
Arkadaşlar ızgaralarımızı da yıkadık. Her şey böyle tertemiz oldu. Hayvanlarımızın sağlığı için. Şimdi bu ızgaralarımızı yerleştirelim. Bakın. Halıyı da yıkadık ve astık. Halıyı da şöyle gösterelim. Bahçenin duvarına astık. Temizliğimiz ikindin oldu, daha devam ediyor. Halımızı anca temizleyip yerleştirebildik. Ufak tefek üstlerinde böyle tek tek tüyler yapışsa da genel anlamda tertemiz oldu. Şunlar ıslandı arkadaşlar. Ee, banyo yapmaları için sularını doldurduk. Artık yarın gündüz yaparlar. Evet arkadaşlar, saat on buçuk on bir gibi başladığımız temizliğimiz akşam neticelendi. Halımız ancak kurudu. Bu da yani ince halı olduğu için halı flex mi diyorlar, ne diyorlar buna? Hemen kurudu yani, öyle bir diğer halılar gibi olmadı. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. Bu halımızı sermemizin amacının amaçları bir arkadaşlar, hani görüntüsü güzel oluyor burada terasta. İki, e, kışın şu ıslak zemin olan yer arkadaşlar fayans. Yani ben burada bir düştüm. Beyin kanaması geçirecektim neredeyse arkadaşlar. Kafamın arkası arkasını buraya vurdum. Çok kötü düştüm. Allah'tan bir şey olmadı yani. Resmen rovaşata attım arkadaşlar. Ayaklarımı havada gördüm burada. O yüzden bu halının sayesinde kaymamızı da engelledi. Bir nevi kendimiz bir önlem aldık. Siz de hayatınızda böyle hatalar gördüğünüz vakit hemen arkadaşlar önleminizi alın. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.
Kick.